Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanir Rahim'dir. Mümtehine Suresi incelemelerine devam ediyoruz. Efendimiz Allahu Teala emin olarak inanan kullarına düşmanları ve düşmanlarımız üzerine uyarılarda bulunuyor. Onlar gerçeği görmezlikten gelenler ve üstüne size şiddet eğilimi içinde bulunanlardır. Bunları dost edinmeyeceksiniz. Müttefik edinmeyeceksiniz. Velayetleri altına girmeyeceksiniz. Bunlar fırsatı ele geçirirse sizi perişan ederler. Elleriyle, dilleriyle kötülük ederler. Buna göre şunu da çok iyi bilmeniz gerekiyor ki akrabalarınız ve evlatlarınız kıyamet günü size hiçbir fayda sağlamayacaktır. Aranız ayrılacak. Herkes kendi ameline göre basir olan Allahu Teala'nın yargılamasıyla neticesine varacak. Ve buna göre Allahu Teala bizlere İbrahim Nebi ve beraberindeki olan kimseleri de güzel örneklik olduğunu belirtiyor. Onlar kavimlerine şöyle demişlerdi: Bizler sizlerden ve Allah yanı sıra kulluk ibadet ettiklerinizden uzağız. Sizin yanlış din algınıza kafiriz. Kabul etmiyoruz, tanımıyoruz. Ve biz de sizin aranızda bariz bir şekilde böylece düşmanlık peyda etmiştir. Ve nefret de ebediyen. Ancak bunun istisnası sizin Allah'ı tek olarak yanı sıra şeyleri aradan çıkararak vahid oluşuna emin olarak inanmanız ve böylece kulluk etmenizle bu düşmanlık aramızdan kalkacak. Bunun istisnası babasıydı. Babasına Allahu Teala kulluk etmesine, özür dilerim, dua etmesine izin vermişti İbrahim Nebi'nin. Ancak görüyorsunuz ki Allahu Teala Nebisine izin verdiği halde babasına şefaat edemiyor. Bu şu durumdan karşımıza çıkıyor. Akrabanız olsun, evlatlarınız olsun, kim olursa olsun. Eğer ki sizler Allah'ı vahid olarak, tek olarak kabul edip kanunlarına teslimiyetle hayatınızı ikame etmezseniz size hiçbir kimse yardımcı olamaz.
Allah izin verse bile yardımcı olamaz. Ve buna göre İbrahim Nebi'nin duasını görmüştük. Neydi o dua? Ey Efendimiz, güvenimiz, tevekkülümüz sanadır. Ve sanadır bizim yönelişimiz ve son durak elbette senin huzurundur. 5 ve 6. ayetleri bugün okuyacağız. Hemen orada da dua devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena, ey Efendimiz, Rabbimiz, la tec'alna fitneten lillezine keferu. Ey Efendimiz, ey Rabbimiz, bizi yapma bir fitne, deneme aracı o kafirlere. Ve lena Rabbena, ve bizi bağışla. Buradaki kafirlere fitne yapılma durumu, bir önceki ayetleri bu surenin incelediğimizde neydi orada? İyyethkafukum. Eğer ki onlar sizi ellerine geçirseler, size düşmanlık edecekler. Ve yapsudu ileykum eydiyehum ve elsinetehum bisu'i. Kötülükle bulacaksınız onların ellerini ve dillerini. İşte böyledir ki İbrahim Nebi ve yoldaşları dua ediyorlar. Ey Efendimiz, sakın ola bizi o kafirlerin eline verip de onlara fırsat verme. Onlara fırsat verirsen mahvoluruz. Yani fırsat verme onlara. Bizi onların elinde bir fitne aracı yapma. İmtihanımızı daha kolay yap. İmtihanın konu başlıklarını sen belirliyorsun. Bize bu kafirlerin eline düşme imtihanına sokma diye dua ediyorlar. Ve bağışla bizi diyor. Bir hata ettiysek hatalarımızı görmezlikten gel. Örtücü ol hatalarımıza. İnneke entel azizül hakim. Sen var ya sen, aziz olan, en üstün olan, herkesi yenen, hakim olan, süreci kontrol eden, hükmü doğru olan, hikmet sahibi, bilge sensin. Ondan sonra Allahu Teala bizlere dönüyor. Şu anda yaşayanlara. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Gerçekten sizin için onlarda, İbrahim ve yoldaşlarında güzel bir örneklik vardır. Kim için peki? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı bekliyorsa, ümit ediyorsa, inanıyorsa. Evet. Ve men yetevelle, kim ki buna yüz çevirirse, arkasını dönerse, fe innallâhe huvel ganiyyul hamid. O Allah ki sizin bu ibadetlerinizden, kulluğunuzdan beridir, zengindir. Sizi zaten var eden Allah'tır. Ve sizi imtihana sokan da Allah'tır. Ve kazanıp kazanmamanız da sizin kendi lehinize ve aleyhinize olur. Hamid olan da Allahu Teala'dır. İster sırtınızı dönün, ister yüzünüzü dönün. Bütün bu olanlar bitenleri düzenli bir şekilde tesisatlı olarak baştan sona kadar yapan, hamid olan Allah'tır. Mükemmeldir, övülmeye layıktır. Evet, bugün Mümtehine Suresinin 5 ve 6. ayetlerini inceliyoruz, inceledik. Dualarımız Efendimizin bize kanununda bildirdiği şekilde olsun. Hayatımızı vahid olan Allahu Teala'ya ibadetle, kullukla geçirelim. Yanı sıra yapılar, kişiler, organizasyonlar araya sokmayalım. Sadece Allah ve bildirdiği bize kanunları. Ve şunu da unutmayalım. Ey Efendimiz, bizleri kafirlerin elinde imtihan aracı etme. Bizim imtihanımızı kolay kıl, günahlarımızı da bağışla. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.